Aslandır adım benim, hep icat peşindeyim. Gece gündüz düşlerim, çünkü işim bu benim. Aslandır adım benim, hep icat peşindeyim. Yanımda olunca dedem her sorunu çözerim. La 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 la. Aslan.
Dinozor yumurtası.
Ne yapıyorsun Mehmet? İyi ki sessiz olmaya çalışıyoruz yani.
Neyse ki Eren tahtaya dalmış gitmiş. Hiçbir şey duymadı.
Eren hiçbir şey duymadı. Çünkü ben kamuflaj işinde bir ustayım.
Neyse arkadaşlar, bildiğiniz gibi yarın Eren'in doğum günü. Bu toplantının sebebi de ona ne hediye alacağımıza karar vermek.
Bence ona kamyon almalıyız. Hani şu kocaman tekerlekleri olan. Brum brum diye ses çıkaran. Hiç de bile. Bence ona şöyle narin canlı bir bahar çiçeği almamız gerek.
Bu hediyeyi size almıyoruz arkadaşlar. Eren'in seveceği bir şey bulmamız lazım.
Günaydın çocuklar. Bugün tarih öncesi dönemi inceleyeceğiz. Yani dinozorlar zamanı.
Evet. İşte bir pterodaktil. Şu kanatlara da bakın. Bu da bir Parasaurolophus. Bu otçul bir dinozordu. Ve tabii ki dinozorların en güçlüsü T-Rex. Buradaki bir yavru olmalı. Çünkü normalde devasa boylardadır bu hayvanlar.
Anlaşılan aramızda bir dinozor hayranı var çocuklar. Bu bilgilerin hepsi doğru. Hem de fazlasıyla.
Dinozorlara bayılıyorum.
İşte bu sonunda geldi.
Hı?
<clears throat> Selam çocuklar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk dedeciğim. Sen iyi misin?
İyiyim aslanım, iyiyim. Bu temizlik süngerini uzun zamandır arıyordum. Şimdi elime gelince biraz heyecanlandım.
<laughs> Size nasıl yardımcı olabilirim?
Bize dinozor lazım dedeciğim. Dinozor alabileceğimiz bir dükkan biliyor musun?
Nasıl? Anlamadım.
Dinozor almak istiyoruz. Ama kime sorsak bize gülmeye başladı. Biz de sana gelelim dedik Hasan Usta.
<laughs> Size gülmeleri <laughs> doğal çocuklar. <laughs> Çünkü dinozorların nesli milyonlarca yıl önce tükendi. <laughs>
Olamaz.
Olamaz.
Oldu maalesef. Bazı bilim insanları bir gök taşının dünyaya çarptığını savunuyor. Ya da başka bir şey olmuş. Her ne olduysa günümüzde dinozorlar artık yok. Ancak onlardan geriye kalan fosiller sayesinde var olduklarını bilebiliyoruz. Yani dinozor bulmak istiyorsanız müzeye gitmeniz gerekecek.
Ha?
Ha?
Özür dilerim Hasan Usta.
Merak etme dedeciğim, biz hemen temizleriz burasını.
Sorun değil çocuklar, ben de bir fırsat çıksa da şu süngeri denesem diye bekliyordum. Gördünüz mü? Nasıl da emdi bütün suyu. Silmeme bile gerek kalmadı. Ah, işte bu. Beklememe değmiş.
Neyse dedeciğim, biz en iyisi başka bir çözüm bulalım.
Madem soyları tükendi, biz de elimizdeki imkanları kullanırız.
Evet, aynı dedemin söylediği gibi müzeye gideriz.
Peki bu şeyi nasıl hareket ettireceğiz? Aman Zeynep, hiç kukla gösterisi izlemedin mi? Ha? Tarih öncesi kukla gösterisine hazır mısınız arkadaşlar?
<laughs>
Ha?
Ha?
Bu gidişle bu kemikleri de tarihten sileceksin Mehmet. Hı? Başka bir çözüm bulmamız gerekecek sanırım.
Ama önce şu yığını toparlayalım. Hı? Hadi, şimdi en iyi bildiğimiz şeyi yapalım. Hayal edip düşleyelim. Hı? Hadi bakalım, fikirleri duyalım.
Hı? Benim bir fikrim var ama siz kesin beğenmeyeceksiniz. Anlat da öyle karar verelim. Hı? Ha?
Mm-mm.
Neden olmasın? Hem Pati'ye hediye veremeyiz.
Hem de inandırıcı değil. Başka bir çözüm bulmalıyız.
Öğretmenin sınıfta sergilediği dinozor iskeletlerini görünce Eren'in nasıl da heyecanlandığını hatırlıyor musunuz?
Ha?
Bir de bu halini görünce neler hisseder düşünsenize. Bir de hareket etmesini sağladık mı?
Ha?
Hı? Hı? Aa, yeterince dayanıklı olacağını sanmıyorum. Evet. Hem Eren bu maketi görünce bu dinozordan daha sert sarılacaktır ona.
Böyle bir yere varamayacağız galiba. Yaptığımız her şey hareket eden sıradan dinozor oyuncaklarına benziyor. Keşke büyüyen, gerçek bir dinozor yapabilmenin bir yolu olsaydı.
En azından çiçekler gibi hareket edebilen. Yani kendi kendine büyümese bile. Buldum. Bu dinozoru genleşen, büyüyen bir maddeden yapabiliriz. Tıpkı dedenin temizlik süngeri gibi.
Evet, çok haklısın. Böylece içine su geçiren yumurta maketinin içine koyar, Eren'e yumurtayı suda bekletince içinden dinozor çıkacağını söyleriz.
Ha, süngerden kestiğimiz dinozor suyla temas edince büyüyerek yumurtayı çatlatır. Ve Eren'in bebek bir dinozoru olmuş olur. Harika. Hadi hemen işe koyulalım. Acele edin. Of, buna alışmak için biraz daha zamana ihtiyacım var galiba. Lütfen.
Lütfen.
Pekala, alın bakalım. Ben yenisini isterim artık.
Yaşa! Hasan Usta harikasın.
Teşekkürler dedeciğim.
Biraz daha dikkatli ol Mehmet. Yamuk yumuk bir dinozor çıkmasın yumurtadan. Tamam tamam, özür dilerim. Hı? Hı? Ama dikkatli ol Zeynep'ciğim, tamam mı? Tamam tamam, anladım.
Hadi hazır mısınız? Eren neredeyse gelir.
Evet, hazırız.
Neye hazırsınız?
Ha?
Ha?
Neler oluyor? Bu yumurtanın önemi ne?
Sürpriz!
Sürpriz.
Doğum günün kutlu olsun Eren. Sana bir dinozor yumurtası aldık.
Hı? Ha? Dinozor yumurtası mı? Ama bu imkansız. Milyonlarca yıl önce tükendi onların nesli.
Sen bir suya koy da bakalım neler olacak.
Hı? Aa, aa, aa. Ha? Ha? İnanamıyorum. Bu gerçek olamaz. Teşekkürler arkadaşlar. Bu aldığım en iyi hediye.
Ha?
Bir bebek T-Rex.
Hı? Hı? Ha?
Ha?
Neredeyse yetişkin bir T-Rex desek daha doğru olacak. <laughs>
O?